Hadi.
Aa, oyuncakları topladık. Hadi biraz uyuyalım en iyisi. Uykumuz geldi.
O zaman biz çocukları yerleştirelim. Esire sen böyle yat direkt. İkizler bekleyin Cesur sen de. Uzan böyle. Yat hadi. Öyle. Evet şimdi o zaman Derin sen de böyle uzan aşkım. Yat. Hayır hayır kalk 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 kalk. Ayağını buraya uzat. Hayır kalk, kafanı koy yere oraya. Ha evet. Tamam. Cesur sen de buraya koy kafanı uzan. Derine koy böyle. <laughs> Tamam. Bilge sen de böyle kafanı koy. Evet. Şimdi arkadaşlara el sallayın.
İyi geceler çocuklar.
Hadi uyuyalım. Ah bunlar uyumuş. Psst, psst, horlamıyorlar. Aa hepsi horluyor. O zaman arkadaşlar bunlar uyumuş. Ben bunları şimdi sabah olunca uyandırayım. Hadi o zaman görüşmek üzere.